Kapıyı alabiliriz. Of. Of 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 of. İki kırıkla başlayacağım. Hı? Hı. 5 5 misin abi? Yok.
Hep yek be. Ananı amına koyayım. Şu 3. Şu 4.
Al onu eline.
Alırız yavrum. 3'e koy.
3 6.
Sen de geri al onu.
6 6.
Amına dilini sikerim öyle zarım ya.
<laughs> 2 1 2 1.
Amına kodumun zarı.
Şu 1. Şu 2.
Hep yek oğlum. Gene geliyordu amına kodumun zarı ha.
<laughs> Yok, girdi girdi bu sefer girdi.
Vallahi gene geliyordu.
6 1.
Koy amına koyayım. Ne yapıyorsun anlamıyorum ya.
Atıyor bir şey daha döndürerek.
Heh.
2 1 3. 5 5 4.
5-5 amcık.
Ay ay ay.
Hadi oğlum 3-6. Ya bacını sikeyim zaten.
<laughs> Nereye kapatırsam oraya zar atıyorsun Ahmet abi.
Vallahi billahi ya.
3 2 3 2. Şu 3 mü?
Hmm.
Şu 2.
Bu da 1-6.
4 çar. 1.
Zahmet oldu ya. Amına kodumun çocuğu ya.
1. Güzel, güzel.
Oralar kaldı.
Oo. Oo, Semazen Sokak.
Hepsi kaldı mı oranın içinde?
46.
Vay bacısını sikeyim. 3 4.
3. Bir 4 çar da bana. O doldur.
Amına koyayım. Gözü gözünü. 3-5 misin oğlum be?
Şu 1.
5.
Ama bir 6 at. Atmaz mısın be Ahmet abi?
Hadi oğlum 2-5. Ananı sikeyim seni. 2-2.
Hı.
2-1.
Koy koy. 3 4 aynı yere, aynı yere.
Hadi oğlum 2-5. Ananı götünden sikeyim zaten seni. Oh! Tertemiz.
5 2 daha yeni geliyor.
2 4 car.
Güzel. 2. Şurası. 3 4.
Tabii tabii.
3 6. Ah be. Ah be Ahmet abime yaramadı be. Ah be Ahmet abime yaramadı. 3 2 5. 3 2 şurası. 6 5. Ne diyorsun ya? Var mı bize bir şey?
Olmaz mı amına koyayım?
2 1. Oo, o ne?
Açık.
Alacağız onu da mecbur. Hemen hemen kaç. Ver bir 6 6. Yok. Gene. Güzel.
Senin bacını sikeyim Zerkere, bacını sikeyim.
Güzel, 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 güzel.
Hadi oğlum bir düşeş be.
Hep yek. Aa.
Vay bacını sikeyim Zerkere seni.
Ver bir 5 5 daha. Ha? Şu 6. Şu 4. 6 mı o?
Yok amına kodumu zar ya.
<laughs> Ay ay. 6 5.
Anasını sikeyim amına kodumu.
Nereye gidiyorsun ya? Karpuz kesecektik daha.
Keseriz be yavrum, sen rahatına bak.
3 1.
Senin meşhur iki birleri nerede?
Çok mu özledin?
5-3. Tabii canım ya. Yok abi ya. 1 salla. 2. Doğru doğru salla. <laughs> 3-3. Ver bir 6-6. 2-1. Şş, yetiştin ha. Hacı ben niye böyle oldum? Şu 4, şu 1. 4-3. Benim çift atmam lazım reis.
At Enes. Amına koyayım. Çift atman lazımsa at Enes.
Tut tut anasını satayım. Al. Bu da çift. He?
Kurtarmadı. Aa, kurtarmadı.
1, 2, 3, 4. <laughs>
Harbiden balıksın ya.
Çak çak. Güzeldi.
Ya sikerim elini ayarını şimdi senin ha yarrağım.
Ha. <laughs> Bak.